Ben de dayanamadım. Ağzıma geleni söyledim. Ay yeter artık canım, sabır taşı olsa çatlar.
Fikret ablam da mıymış şimdi?
Fikret aradı merak etmeyin diye. Onu aramış sana geliyorum demiş. Çoktan gitmiştir, oradadır şimdi.
Niye ben dururken ona gidiyor ki? Bize gelseydi daha rahat ederdi.
Aferin kızım. Ara söyle, sen de çağır. Hepiniz cesaret verin, ondan yana olun. O da beni ezdikçe ezsin.
Sen kendini Leyla'ya ezdirirken iyi mi?
Ay sen de üstüme gelmeye yer arıyorsun yani.
Babama kabahat bulma diye söylüyorum. Adam haklı. Niye sızlanıyorsun ki? Bunu sen istedin anne.
Tamam kızım tamam. Bir şey söylemiyorum. Sızlanıp kimseyi de üzmek istemiyorum. Hadi senin keyfinde daha fazla kaçırmayayım ben.
Ne keyfi şimdi? Ne ima ediyorsun?
Hiçbir şey, hadi görüşürüz sonra. Üf. Herkes beni didikliyor kardeşim, herkes. Ay bıktım usandım vallahi. Bu yaştan sonra başıma gelene bak.
Şşş.
Ne oldu Ayşe?
Hiç tuvaletim geldi.
Of.
Yazık. Olan bu ne oluyor?
Ah, ah. Bütün elimi kolumu bağlayan o zaten. Şeytan diyor sen de al başını git ama. İşte.
Sinirle konuşuyorsun böyle. Nereye gideceksin Allah aşkına?
Seninki.
Aa, benimki mi? Hiç üstüme alınmıyorum ben de. Alo?
Alo? Neredesin Nehir? Evden aradım, yoksun.
Hayriye Hanımlardayız.
Ha tahmin ettim. Nasıl, düzelmişler mi bari?
Yok daha.
Hay Allah ya. Çok üzülüyorum ben bunlara vallahi. Huyunu biliyorum kaymakam beyin. Karıştırmaz işine. Yoksa çoktan başlamıştım ben arabuluculuk çalışmalarına. <laughs>
Ya ya. İyi olurdu. Neyse, yarın gider bakarız artık.
Neye?
İşte hepsine birden.
Konuşamıyor musun?
Evet.
Durum daha da kötüledi öyleyse.
Biraz.
Ya Ali Rıza Bey'i valizle bir yere giderken gördüm dedi çırak. Evi mi terk etti, ne oldu?
Gibi.
Anladım, çok zorlanıyorsun. Neyse sıkıştırmayayım ben şimdi. Eve gidince ara, rahat rahat konuşalım, olur mu?
Tamam.
Tamam canım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar canım.
Hey Allah'ım.
Ne diyor?
Hiç. Evde bulamayınca merak etmiş.
Ay.
Mithat Bey bir şey düşürdü.
Ay mutfakta herhalde. Ne yiyecek o, bir şey hazırlamadık.
Aman yapsın kendine bir şeyler. Bir de onu düşünecek halim yok şimdi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.